Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Yine Ömer Fethi Gürer, yine taşeron meselesi, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kendisi havada, karada, her yerde taşeron işçilerin sesini duyurmaya devam ediyor. Buradan milletvekilini alkışlıyoruz arkadaşlar. Siz de beğen tuşunu bombardımana tutun. Bu video en azından bir bin beğeni alsın arkadaşlar. Tekrardan milletvekilini kutluyoruz ve sizi milletvekilliğine baş başa bırakıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar.
Taşeron düzenlenmesinde kapsam dışı bırakılan yüzde yetmiş hizmet kriterine takılan tüm kamu taşeron çalışanlarına ayrımsız kadro verilmelidir. Sağlık Bakanlığı'nda hastane bilgi işlemciler, görüntüleme merkez çalışanları, sosyal tesis ve yemekhane çalışanları, güvenlik ve kamuda kiralık araç şoförleri, karayolları, P T T demiryolları çalışanları, ordu evi, öğretmen evi, polis evi gibi tesis çalışanları, Vakıfbank güvenlik görevlileri, şeker fabrikası Çaykur çalışanları kurum kadrolarına alınmalıdır. Radyoloji gibi zor bir görev yapanlara dahi kadroları verilmemiştir. Asıl işi yapan asıl kadroda olması vicdani ve ahlaki bir sorumluluktur. Tarımda, ormanda, farklı bakanlıklarda kadro bekleyenler yanında belediye şirketlerinde olanlar da kurum kadrolarına alınmaları bir haktır. Belediye ve il özel idarede ve diğer kurumlarda